Bugün büyük zaman diliminden küçük zaman dilimine doğru Elliott dalgaları analizini yapacağım. Eminim ki sizler de Elliott dalgalarının büyüsüne kapılacaksınız. Bir an önce sizler de bu dalgaları öğreneceksiniz. Hemen öncelikle yapımız büyük zaman diliminde aylık grafiğimizde oluşan son yapıyı şu şekilde beraber çizelim. Şurada bir üçüncü dalga bitirmiştik. Tekrar dörde gelmiş. Şu anda da beşinci dalganın içinde olduğu varsayımınla planlarımızı gerçekleştireceğiz. İlk başta üç ve beşinci dalga arasında oluşacak uyumsuzluk. İndikatörlerimiz üzerinde şu şekilde R S I'ye baktığımız zaman bu şekilde negatif bir uyumsuzluk beşinci dalgalar için birinci konu. Yine beşinci dalgalar için elimizdeki ikinci veri sıfır, üç ve dördüncü dalganın bitiminden Fibonacci çektiğimiz zaman sıfır altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı bandının genelde beşinci dalga hedefi olarak çalıştığı çok görülmüş. O yüzden dolayı biz de grafiklerimizde bu oranları kullanıyoruz. Şu anda baktığımız zaman yine kanalımızın orta bandı olan beşinci dalga hedefinin Fibonacci oranları da aynı noktaya geliyor. Şimdi burada nasıl yöntem izleyeceğiz? Şimdi burada zaman aralığımızı küçülterek analizlerimize devam edeceğiz. Öncelikle şimdi bir, iki, üç, dördü tamamlamış beşinci dalga içerisinde varsayımda bulunduğumuz dalgamızın iç yapılarını incelemeye başlayacağız. Yapımız haftalık grafikte tekrardan aynı şekilde şu üçüncü ve beşinci dalga arasındaki negatif uyumsuzluğu tekrardan indikatörümüzde görüyor muyuz? Ona bakıyoruz. Evet, bu bölgede de gerçekleşmiş durumda. Tabii ki şu anda haftalık grafikte olduğu için tamamen beşinci dalganın bittiği söz konusu değil. Onu da yine iç dalgalarını inceleyerek belirlemeye çalışacağız. Yine şu anki yapı üzerine baktığımız zaman sıfır üç dördü aldığımızda tekrardan bu bölgenin bizim için bir beşinci dalga hedefi veriyor. Az önceki büyük dalga içerisinde yaptığımız ölçümün aynısı. O da yine bize aynı bölgeyi veriyor. Ne oldu? Hedefe doğru yaklaşmaya başladıkça rakamlar biraz daha netleşmeye çalışacak. Şimdi büyük zaman aralığından artık küçük zaman aralığına doğru odaklanmaya başlayacağız. Şimdi de bizim son bu yapımız olan beyaz beşinci dalganın içindeki, yani sizin için kırk sekiz binden sonra başlayan yükselişin içerisindeki dalgaların analizini yapmaya başlayalım. Şu şekilde son dalganın bittiği dibine kırk dokuz bin iki yüzlere geliyormuş. İncelemek için buradaki yapımızı biraz daha küçük zaman aralığına düşerek incelemeye devam edeceğiz.
Şimdi yapımız günlük zaman aralığında. Öncelikle yapımızın içerisinde çalışan tekrardan beşli dalga yapısı var. Beyaz dalga olarak belirtiyorum. Benim için öncelikli şu an üçüncü dalganın beyaz dalga içerisinde bitmediğini düşünüyorum. Bitmesi durumunda şu kanalın içerisine bir düzeltme gelmesini bekleyeceğiz. Sonrasında tekrardan beşinci dalganın hedefini belirlemeye çalışacağız. Yine bir sonraki yapı, biliyorum biraz karışık olacak. Mümkün olduğu kadar temiz şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Tekrardan beyaz yapımı kapatıyorum. Onun bir sonraki yapısı var. Tekrardan sarı dalgamız, onun da yine bitmesiyle birlikte bu bölgelere kadar bir düzeltme bekliyoruz. Sonrasında mavi dalga yapımız var. Yine onunla beraber tekrardan dördüncü dalga ziyareti ve sonra beşinci dalga hedefi. Şurada mavi dalgamızın içerisinde olan üçüncü dalgayı belirlemeye çalışacağız. Tekrardan onun iç yapılarını inceleyeceğiz. Hemen maviyi kapatıyoruz. Yine farklı renklerle olan turuncu dalganın içerisine girdik. Şu anda mavi üçüncü dalganın içerisindeki beşli yapının bitip bitmediğini, yani buradan başlamış bir, iki, üç, dört muhtemel beşe gelip gelmediğini incelemeye çalışacağız. Şimdi artık bizim son bölgedeki turuncu yapının içerisine doğru yoğunlaşmaya başlayacağız. Artık turuncu yapıyı kapattım. Turuncunun son beşinci dalgası içerisinde muhtemel gerçekleşmiş olabilecek yapıyı inceleyip grafiğimizin yapısını biraz daha yakından incelemiş olacağız. Buradaki hedeflerimizi de biraz daha netleştirmiş olacağız. Şimdi bu yapı içerisinde baktığımız zaman yeşille gördüğünüz kısım burada son dalganın bitmiş olabilme ihtimali üzerine yoğunlaşıyor. Yine son dalga yapılarında görülen negatif uyumsuzluk R S I'mizde da gözüküyor. Tabii daha yukarı hedefi var mı yoksa aşağı doğru düzeltmesi devam edecek mi? Zaman aralığımızı biraz küçülterek onu da belirlemeye çalışacağız. Şimdi dört saatlik zaman aralığında burada bir dalga yapısının bittiğini varsayıyoruz ve bir A B C yapısıyla düzeltmesini tamamladığını düşünürsek buradaki aynı zamanda geriden gelen büyük turuncu dalganın bitmiş olabilme ihtimali üzerine durursak buradaki yapılan yapıyı inceleyeceğiz. Şurada artık bitmiş, düzeltmesini vermiş. Bizim için artık hedef bölgemiz biraz daha netleşmiş olacak. Şuradaki düzeltme dalgası, buradaki bir sayım bitmiş. Buradaki olasılık üzerine durmaya çalışacağız. Şimdi yine buradaki dibimizi çiziyoruz öncelikle. Şu yapıyı inceleyebilmek için neler olasılık olarak karşımıza çıkabilir? Burada bir A B C düzeltmesini bulduk. Sonrasında tekrardan yukarı giden bir beş dalga olduğu varsayımı var üzerinde.
Tekrardan onun da böyle bir büyük yapı içerisinde mi gerçekleşecek? Yoksa burada bir A B C mi gerçekleşecek? O olay üzerinde planlayacağız. Şimdi kurallarımızdan biri, üçüncü dalga yapısının diagonal olarak gerçekleşmezse birinci dalga yapısını kırması beklenmez. Bu bir. Muhtemelen iç sayımına baktığımız zaman şu anda yapının diagonal olarak gerçekleşeceğini düşündüğümüz için buradaki beyaz çizgimi kaldırıyorum. Çünkü buranın gelip düşüp burayı kırma ihtimali muhtemel olacaktır. Tekrardan bir sıfır bir iki aralığından geçirdiğimiz kanalımız için dördüncü dalga hedefinin çalışmasını bekliyoruz. Yine gelip de sarı dördün bu bölgeye düşme ihtimali yüksek. Yine dördüncü dalga içerisinde beklediğimiz düzeltme yapısı olan bir A B C yapısı, A dalgasının beşli bir yapı içerisinde bitmesi, sonra gelecek olan bir B ve sonrasında C ile buradaki dördüncü dalgayı bitirmesini bekliyoruz. Bunu biraz büyüteceğim. Rengini de beyaz yapayım, daha iyi gözüksün. Şimdi biraz karmaşık oldu. Tabii ben elimden geldiği kadar kapatıp açarak, grafiği sadeleştirerek size anlatmaya çalışacağım. Önemli olan sizin odaklanmanız gerekecek nokta. Şimdi bunu kapatıyorum. Düzeltme yapısıyla da bir işimiz yok. Şurayı biraz sonra tekrardan açacağız. İç yapısını inceleyeceğiz. Ve şuradaki beklentimiz içerisinde olan düşüş yapısı. Şimdi burada asıl problemimiz bizim şuradaki, daha doğrusu buradaki kilit noktamız olan tepemiz bu. yüz sekiz bin iki yüz yetmiş beş. yüz sekiz bin iki yüz yetmiş beş bizim için bu noktada niye önemli? Şimdi burada ulaşılabilecek iki tane yapı var. Yani şu bölge bizim için çok kritik bir bölge. Grafiğin yukarı mı yoksa tamamen aşağı mı döneceğini belirleyeceğimiz bir bölge. Buradan muhtemelen seksen sekiz bin doksan bin aralığına kadar bir düşüş de gerçekleşebilir. Tekrardan yukarı yaklaşık yüz on altı binlere kadar da bu şekilde bakalım bir. Olası buradaki bu yapımız çalışırsa, daha dördüncü dalga gelmedi düzeltmemiz ama takribi olarak şöyle bir bakarsak yani yüz on beş binlere kadar da bir çıkış görme ihtimalimiz masada. Ama önemli olan kilit noktamız şurada yüz sekiz bin iki yüz yetmiş beşin kırılıp kırılmayacağı. Burada iki tane olasılığımız var. Şimdi bu olasılık içerisinde böyle bir iki üç dört beş yapısının çalışması ya da şurada yaptığı düzeltmeden sonra gerçekleşecek olan burasının bir de B dalgası olduğunu varsayıyoruz. Ve de sonrasında buradaki dibimizi kırıp da şu doksan dokuz seksen sekiz bin bandına kadar bir düşüş görme ihtimali. O da yine bizim beklediğimiz büyük sayım olan mavi üçün bu bölgede bitmiş olacağı son bir expanded flat yapısıyla aşağıya doğru bir düzeltmenin geleceği. Yaklaşık olarak artık yapının buradaki yapacağı hareketi bilmiyoruz. Muhtemelen expanded flat olarak çalışacaksa şuradaki beyaz C dalgamızın beşli dalga halinde şuralara kadar düşmesini bekleyeceğiz. Yine kendi içinde bir, iki, üç, dört, beş yapacak. Şu şekilde basit olarak göstereyim. Yani beklediğimiz şurada bir, iki, üç, dört, beş olarak mavi dalgadaki hedefini tamamlayıp sonrasında tekrardan yukarı arka planda kalan dalgaları tamamlamaya devam edeceği üzerinde duruyoruz. İşte bu yüzden buranın B noktası olduğunu varsayarsak şuradaki iç sayımın da kurallar gereği saydığımız yapı içerisinde artık burada bir vedalaşma noktası olduğunu düşünüyoruz. Yine o yapı içerisinde de Elliott bilen arkadaşlar bilecek. Şurada tekrardan B dalgasının içerisinde ikili bir yapı olduğunu düşünüyoruz. Grafikte sıfır A B'sini burada tamamlamış. Tekrardan C'ye giden şu anda beşli dalga yapısını bulabilirsek. Yine az önce burada gösterdiğim gibi bu noktada da B'den C'ye giden beşli yapının bir beyaz üçüncü dalga mı olduğu yoksa bu noktada bir B yapısının mı bitim noktası olduğunu göreceğiz. Eğer ki B çalışıyorsa tekrar aşağıya C'yi göreceğiz. Ama az önceki grafiğimizdeki gibi beşli yapımız yukarı doğru çalışacaksa o zaman tekrardan yüz on beş bin lira doğru yolculuğumuz sürecek. Ama öncelikle muhtemelen şurayı ziyaret etmemiz gerekecek. Yine yapımızı küçültüp biraz daha hedeflerimizi netleştirmeye çalışalım. Şimdi şuradaki düzeltme yapısına odaklanacağız. Zaman aralığımızı küçültüp bu noktayı biraz daha yakından inceleyelim. Bir saatliğe alıyorum şimdi yapımı. Bir saatlik aralıkta da şu şekilde bir yapı karşımıza çıkıyor. Yine şurası herhalde yüz sekiz bin iki yüz yirmi altı yine mıknatıs yardımıyla belirledik. Şimdi şuradaki yapıyı incelediğimiz zaman bir dört gelmiş, tekrardan beşe doğru gidecek gibi duruyor yapımız.
Yine bizim beklediğimiz sarıya kadar bir düzeltme ama tabii öncesinde tekrardan buradaki asıl büyük yapı içerisindeki A B C yapımız, yani bu beşi tamamladıktan sonra tekrardan yukarı bir iki dalgayla çıkıp oradan aşağıya düşmesi. Bu sizin için ne demek? Yaklaşık olarak yüz iki binlerden ya da yüz bir bin artık nasıl gelecekse tekrardan bir B dalgası. B dalgaları biraz karmaşık olduğu için B dalgasının nereye gideceğini belirledikten sonra muhtemel C'yi belirleyeceğiz. Ama şöyle baktığım zaman muhtemelen bir zikzak çalışacak gibi duruyor yapımızda. Yine onu da zaman aralığımızı küçülterek analizini yapabiliriz. Şu anda Elliott bize neyi gösterdi derseniz, Elliott bize yüz sekiz bin iki yüz civarlarının, yani yüz sekiz bin iki yüz yetmiş beşin kırılmasıyla yukarı doğru tekrardan bir dalga daha hedefinin gerçekleşebileceği, yüz on beş binlere kadar bir çıkış olabileceği ama buraya kadar bu dalgada bir kırılım gelmezse tekrar kendimizi seksen sekiz doksan bandında bulabilme ihtimalimiz. Öncelikle bu akşam açıklanacak veriyi de göz önünde bulundurursak F E D faiz açıklaması yapılacak. Akşam saat onda. sıfır virgül yirmi beş baz puan düşüş bekleniyor. Grafiğimiz akşam saat ona kadar, şu anda saate baktığımız zaman altı. Yani akşam saat ona kadar faiz açıklanıncaya kadar şurada hızlı bir bize A B C verirse bu şekilde bir düzeltme verir. Sonra da saat ona doğru burada faiz açıklanması haberi gelirse, faizi sabit tutarlarsa muhtemelen şöyle bir doksan sekiz binleri, doksan yedi binleri, yani şu sarı kutumuzun içine doğru bir ziyaret bekleyeceğiz. Sarı kutu aralığımız da doksan yedi bin ile doksan altı bin aralığına bir düşüş görme ihtimalimiz yüksek. Sonrasında buradaki işte bizim için hareket önemli olacak. Burada bir A B C mi bitmiş olacak? Yoksa bu biten A B C aşağıya doğru, aşağıya doğru düşüşünü sürdürmüş olacak. Bir düşüşün mü başlangıcı olacak? Yani bu noktada bizim için tekrardan önemli olan nokta yine buradaki yapımız. Şuradaki doksan dört bin iki yüz sekiz de diğer önemli bir noktamız. Eğer ki bu kanaldan tepki alıp yukarı doğru hareketini sürdüremezse yapı, gelip de burada bir kırılım gerçekleştirirse bu sefer aşağı doğru olan beşli dalga sayımının artık sahnede olduğunu düşünebiliriz. Artık o operasyon başlanmıştır. seksen sekiz doksan bin aralığına kadar beşli dalgamızı sayıp oradaki hedefini yakalamaya çalışabiliriz. Ama eğer ki dediğim gibi bu noktaya gelip de bu noktadan tepki alıp yukarı doğru yükselişini sürdürüp yüz seksen sekiz bin iki yüz yetmiş beşi kırarsa da demek ki bizim beşinci dalga küçük dört saatlikteki yukarı doğru hedefimiz devam ediyor. yüz on beşlere kadar muhtemel bir çıkış yapabiliriz. Yine o iç dalga yapılarını da sayarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.